Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme rızukna fıkhen fi'd-din ve sa'aten fi'r-rızk ve sıhhaten fil ebdan. Allahümme habbib ileyna'l iman vel ilme ve't ta'a ve zeyyinha fi kulubina ve kerrih ileyna'l kufra vel fusuka vel cehle vel isyan vec'alna mine'r raşidin. Allahümme ec'alna min ehli'l iman vel ilm ve't tuka ve's salahi hakka. Allahümme ec'alna minel ulemâ'il amilîne bi kitâbike ve sünneti nebiyyikel kerîm. Allahümme ec'alna minel muhlisîne li vecihikel kerîm. Allahümme ec'alna minel mücahidîne fî sebîlik. Allahümme ec'alna minel makbulîne ledeyke ya Rabbel âlemîn. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Lillahi Teala'l Fatiha. Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Mevakitis Salah bölümünde 47. hadisi şerife gelmiş bulunuyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Mahmud kâle akhbarana Abdurrazzak kâle akhbarani ibn Cüreyc kâle akhbarani Nafi'un kâle haddesena Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın hadisi. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem şugile anha leyleten. Bir gece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşgul oldu. Feakharaha, yatsı namazını erteledi. Hatta rakadna fil mescidi, Hatta mescitte uyuyakaldık. Sümme steykazna, sonra uyandık. Sümme rakadna, sonra tekrar uyuduk. Sümme steykazna, uyandık. Sümme haraca aleynen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamber Zişan Efendimiz geldi. Çıktı geldi. Sümme kâle, sonra şöyle buyurdu. İlk defa her noktada planlı, programlı, intizamlı, düzenli hareket eden ve namaz vakitlerine özellikle riayet eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o akşam ilk defa gece yarısına kadar yatsı namazını ertelemişti. Ve gelince şu ifadeyi kullandı. Leyse ahadun min ehlil ardı yentazirus salate gayrukum. Sizden başka yatsı namazını yeryüzünde bekleyen hiç kimse yok. Ve kâne ibn Umar'a la yubali ekaddemaha em akharaha. Abdullah İbni Ömer'in talebesi İmam Nafi rahmetullahi aleyh diyor ki, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah yatsı namazını vaktinde kılmakla daha ileriye gece yarısına doğru erteleme konusunda çok hassas davranmazdı. Yani gece namazı, yatsı namazını erteleme hususunda serbest davranırdı. İzâ kâne lâ yahşâ en yaglibehu'n nevm, uykunun kendisine galip gelmesinden korkmadığı zamanlarda yatsı namazını ertelemekten çekinmezdi. İzâ kâne lâ yahşâ en yaglibehu'n nevmu an vaktiha. Uykunun galip gelip yatsı namazını kaçırma tehlikesi olmadığı durumlarda yatsı namazını ertelerdi. Ve kâne yerkudu kableha, böyle durumda yatsı namazından önce uyur ve yatsı namazını gece yarısına bırakırdı. Kâle İbn Cüreyç, ravilerden Abdülmelik İbn Cüreyç diyor ki, kultu li Ata'in, Ata İbni Ebi Rabah'a sordum bu durumu. Fekale semi'tu ibn Abbas'in yekul, ben de Abdullah bin Abbas'ın şöyle buyurduğunu işittim. Yani burada iki hadisi şerif var, iç içe girmiş. Biri Nafi, İmam Nafi, Abdullah İbni Ömer'den rivayet ediyor. Diğeri Ata İbni Ebi Rabah aynı hadisi Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ediyor. Abdullah İbni Abbas şöyle diyordu. A'teme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyleten bil işşai.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece yatsı namazını gece yarısına kadar ertelemişti. Hatta rakaden nâsu ve isteykazu ve rakadu ve isteykazu. İnsanlar uyuyakaldılar, uyandılar, uyuyakaldılar, uyandılar. Fekâme Ömer ibnül Hattab. Her zaman ilk ortaya çıkan, ilk parlayan, ilk olarak görüşünü ortaya koyan Hazreti Ömer radıyallahu anh kalktı. Fekale es-salah dedi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin gelmesi için zaten Peygamberimizin evi Mescid-i Nebevi'ye bitişik namaz dedi. Kale Ata, evet Ata İbni Ebi Rabah anlatmaya devam ediyor. Kale İbn Abbas'in feharace Nebiyyullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbn Abbas diyor ki Allah'ın Nebisi, Allah'ın Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Keenni enzuru ileyhil an, sanki ben şu anda onu görür gibiyim. Yakturu ra'suhu ma'en, başından su damlıyordu. Vadi'an yedehu ala ra'sihi, elini başına koydu ve şöyle buyurdu. Fekale levla en eşukka ala ummeti le emartuhum en yusalluha hakeza. Ümmetime zorluk olacağını bilmeseydim namazı, yatsı namazını bu vakitte kılmalarını emrederdim. Yani yatsı namazının gece yarısına kadar ertelenmesini emrederdim ama ümmet için bu zorluk olurdu buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Festesbettu ataen. Abdülmelik İbni Cüreyç diyor ki bu hadisi Abdullah İbni Abbas'tan rivayet eden Ata İbni Ebi Rabah'a sordum. Yani bunu iyice tespit etmeyi arzu ettim. Keyfe vada'an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yedehu ala ra'sihi. Peygamberimiz elini başına nasıl koydu? Kema enbe'ehu İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas'ın haber verdiği gibi bunu güzel bir şekilde tespit edelim. Febeddede li ata'un beyne asabi'ihi. Ata parmaklarını önce parmaklarını açtı. Şeyen min tebdidin, bir parça. Tam böyle gergin değil. Parmaklarını bir parça açtım. Sümme vada atrafe asabi'ihi ala karnir ra'si. Parmaklarını başının kenarına koydu. Sümme dammeha. Sonra birbirine birleştirdi. Yumirruha hakezalike alel ra'si. Böyle başını, bütün başın gezdirdi. Hatta messet ibhamuhu tarafel üzünü, baş parmağı gezdirirken baş parmağı kulağının ucuna dokundu. Mimma yelil vecihe ale sudhi, yüz tarafında zülüflerine dokundu ve nahiyetil lehye, ve sakalının bir kenarına dokundu. La yukassiru ve la yabtuşu, ne yavaş ne de hızlı bir şekilde yavaş yavaş elini gezdiriyor. İlla kezalik. Yani Abdülmelik İbni Cüreyç isimli ravi hocası Ata İbni Ebi Rabah'a soruyor. Ata İbni Ebi Rabah da Abdullah bin Abbas'tan öğrendiği şekliyle Peygamberimizin o sırada elini başına nasıl gezdirdiğini ve nihayet baş parmağının kulağına dokunduğunu, sakalının bir ucuna dokunduğunu ifade ediyor. Yani sahabe-i kiram sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece hadisi şeriflerini değil, bu hadisi şerifleri naklederken, söylerken, öğretirken vücut dilini de aynı şekilde fotoğraf çeker gibi, kameraya alır gibi tespit etmişler. Peygamberimizin hareketlerini de sözleri gibi nesillerden nesillere nakletmişlerdir. Hadis usulü ilminde buna müselsel hadis diyoruz. Yani zincirleme olarak nesillerden nesillere devam eden. Mesela sevgili Peygamberimiz el mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'da hadisi şerifini rivayet ederken mümin, mümin kardeşi için birbirini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir mealindeki hadisi naklederken mübarek ellerini birbirine geçirmiş, Müslümanların kenetleşmelerini, yardımlaşmalarını, işbirliği yapmalarını, birbirlerine destek olmalarını vücut diliyle, beden diliyle ifade etmiştir. Dünyanın her bölgesinde şu ifade, parmakların birbirine geçirilmesi ifadesi kenetleşme, yardımlaşma, işbirliği yapma, birbirine destek verme anlamında. Herkesin her seviyede, her bölgede, tarihin her çağında herkesin anlayacağı bir dille kıyamete kadar Müslümanların kenetleşmesini bizzat Peygamberimiz bu şekilde göstermiş. Ve şebbeke beyne asabi'ihi. Parmaklarını, iki elin parmaklarını birbirine geçirdi diyor ravi. Ve bunu rivayet eden her sahabi de Talebelerine rivayet eden her ravi ondan sonraki nesle bunu aynı şekilde nakletmiş. Günümüzde de bu hadis-i şerifi nakledenler parmaklarını birbirine geçirerek aynı şekilde nakletmektedirler. Burada Peygamberimiz evinden geliyor, gece yarısı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başını böyle sıvazlayarak geliyor ve orada bulunanlara hitaben şu ifadeyi kullanıyor. وَقَالَ لَوْلَا en eşukka ala ummeti leemartuhum en yusallu hakeza. Ümmetime zorluk olacağını bilmeseydim, ümmetime meşakkat olacağını bilmeseydim, leemartuhum en yusallu hakeza. Bu vakitte gece yarısı yatsı namazını kılmalarını emrederdim buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Evet. Bu hadisi şerifi hem Abdullah İbni Ömer hem Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Müellif İmam-ı Buhari'de her iki rivayeti birlikte zikrediyor. Bu hadisi şeriften şunu anlıyoruz. Uykusu ağırlaşan, uykusu kendisine galip gelen kimse yatsı namazından önce uyuyabilir. Ancak efdal olan yatsı namazını kıldıktan sonra yatmaktır. Daha önceki hadisi şeriflerde geçtiği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazından önce uyumayı, yatsı namazının vaktinin geçmesi, tehlikeye kalması, bu uyku sebebiyle sabah oluncaya kadar geciktirilmesi ve nihayet yatsı namazının kılınmaması tehlikesi sebebiyle mekruh görmüştür, hoş karşılamamıştır. Yalnız yolculuk, hastalık, hayat şartları, geçim şartları ve benzeri sebeplerle özellikle yaz günlerinde uyku ağır geldiği zaman yatsıdan önce yatan kimse yatsı namazını gece yarısı kılarak bu sünneti de yerine getirebilir. وَلِمَنْ تَعَرَّضَ لَهُ ضَرُورَةٌ لَازِمَ. Çok zaruri durumlarda bütün gün çalışmış, yorgun, argın evine gelmiş, akşam namazından sonra kendinden geçmiş adeta. Böyle bir kimse yatsıyı beklese bile beklediği yerde uyuyacaktır. İşte bu kimse için mekruh sayılmıyor ancak o namazı geçirmemesi şartıyla. وَفِيهِ delale ala fadileti salatil işa. Yatsı namazının önemine, değerine işaret vardır.
Ve fihi tezkirul imami vel i'lamu bis salah. Devlet başkanına, yöneticiye namazı haber vermek caizdir. Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın uygulaması bu. Ama yine saatlerce sabrettikten sonra. Ve fihi istihbabu hudurin nisai ve sıbyan as-salate bil cema'a. Bu yatsı namazında çocukların, hanımların cemaatle namazda bulunduklarını görüyoruz. Çünkü bir başka rivayette ya Resulallah hanımlar, çocuklar uyuyakaldılar diyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve fihi ennen nevme minel ka'idi la yenkudul vudu. Oturan, dizüstü çöken kimsenin uykusu abdesti bozmaz. Uyku abdesti bozar mı, bozmaz mı konusunda çok farklı görüşler naklediliyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşü rükûda, secdede, yani ayakta ve dizüstü çökme şeklinde namazda uyumak abdesti bozmaz. Ama bir yere dayanarak, iyice gevşeyerek bir kimse uyuduğu takdirde onun abdesti bozulur denmiştir. Ve mezhebul ba'd ennehu izâ nâme alâ hey'etin min hey'atil musallîne kerrâki'i ve sâcidi vel kâimi vel kâidi lâ yentekidu vudu'uhu sevaun kâne fis-salâti ev lem yekun. İster namazın içinde, ister namaz dışında olsun. Namaz rükünlerinden birini yapma durumunda dizüstü oturan bir kimse, dizüstü bir yere dayanmadan oturan kimse uyuklarsa, oturduğu yerde uyuklarsa onun abdesti bozulmaz. Ve innâme muttaci'an ev müstelkiyen alâ kafâhu intekada. Eğer uzanmış yatmışsa, sırt üstü yatmışsa bu şekilde yatan kimsenin abdesti bozulur. Ve huve mezhebu Ebi Hanifete ve Ebu Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşü de budur denmiştir. Evet. 26. baba geçiyoruz. Babu vaktil işşai ila nisfil leyl. Yatsı namazının tercih edilen vakti gece yarısına kadar bırakılmasıdır. Bir başlık koyuyor İmam-ı Buhari. Yatsı namazının tercih edilen vakti. Gece yapılan ibadetin ayrı bir huzuru, o sessizlik içerisinde, yalnızlık içerisinde yapılan ibadetin önemi anlatılıyor. Muraduhu min hâze vaktul ihtiyar, la vaktul cevaz. Caiz olan vakti nedir? İmsak vaktine kadar yatsı namazı kılınabilir.
Ancak tercih edilen vakit nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hani ümmetime meşakkat olacağını bilmeseydim derken, yani yapabilenler için bunu tarif ediyor. Yatsı namazının gece yarısına kadar ertelenmesi. Yalnız gece yarısına kadar ertelenen yatsı namazı, uykumuz bastırmış, şu namazı da bir aradan çıkarsam şeklinde kılınmamalı. Rahat rahat, huzur içerisinde, hatta mümkünse sesli sesli okuyarak kılınmalıdır. وَقَالَ Ebu Berze kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yestehibbu te'ahîraha. Sahabe-i kiramdan Ebu Berze diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yatsı namazını ertelemeyi müstahap görürdü. Yani o güne kadar hiç ertelemeyen, yatsı namazını vaktinde kıldıran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun asıl sünnet olan, müstehap olan vaktinin gece yarısı olduğunu ifade etmiş ve ondan sonra namazı gece yarısında da kıldırmıştır. Haddesena Abdurrahim el-Muharibi 48. hadisimiz. Kale haddesena Zaide an Humeydin et-Tavili an Enes'in radıyallahu anhu kal. Enes bin Malik anlatıyor. Akhara Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem salatel işâi ila nisfil leyl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını gece yarısına kadar erteledi. Sümme salla, sonra namazı kıldırdı. Sümme kal, kad sallen nâsu ve nâmu. İnsanlar, halk, Medineliler şimdiye kadar namazlarını kıldılar, uyudular. Ama innekum fi salatin men tazartumuha. Namazı beklediğiniz sürece siz namazdaydınız. Gerçek şudur ki namazı beklediğiniz müddetçe siz namazdaydınız. Camiye erken gelenlerin, ilim meclislerine erken gelenlerin, Kur'an-ı Kerim ziyafetleri meclislerinde, hadis-i şerif meclislerinde vaktinden önce gelip de bu meclisi, zikir meclisini, ilim meclisini, Kur'an meclisini bekleyenler aynen ibadetteymiş gibi ecir ve sevap kazandıkları bu hadis-i şerifin delaletiyle bilinmektedir. Ema innekum fi salah. Siz namazdaydınız. Men tazartumuha. Bırakıp evlerine gidebilirlerdi. Yalnız kılıp evlerine gidebilirlerdi. Ama onlar Hatta cemaatle kılıp evlerine gidebilirlerdi. Ama onlar Peygamberimizi, Efendimiz'i, Muhammed'imizi beklediler sallallahu aleyhi ve sellem. O ecirden, o bereketten istifade etmek için. Ve zâde ibn Ebi Meryem akhbarana Yahya ibn Eyyube kâle haddeseni Humeydun ennehu semi'a Enesen kâl keenni enzur ila vebîdi khâtemihi leylete izin. Sanki ben diyor o gece Peygamberimizin yüzüğünün parlaklığını şu anda görür gibi. Peygamberimizi görenler, onunla beraber olanlar, iman, ibadet, cihat, takva, ilim, irfan kaynağı Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i görüp onunla beraber yaşayanlar, onun hayatını bizim için en güzel şekilde tespit edip bizlere naklediyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. Babu fadli salatil fecr. Sabah namazının değeri, fazileti, önemi, fadıl, fazilet, değer, sevap, ecir, mükafat anlamında. İmam-ı Buhari Hazretleri anlatıyor. Haddesena Musedded. Kale haddesena Yahya an İsmail'e kale haddesena Kays kale li Cerir ibn Abdillah. Cerir bin Abdillah el-Beceli diyor ki kunna inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber-i Zişan Efendimizin yanındaydık. İz nazara ilel kameri leyletel bedir. İşte o gece dolunay, ayın 14'ü aya doğru baktı. Fekale ve şöyle buyurdu. Ema innekum seteravne rabbekum kema teravne hâzâ. Sizler müminler cennette şu ayı gördüğünüz gibi, dolunayı gördüğünüz gibi Rabbinizi cennette göreceksiniz. La tudammune ev la tudahune. Herhangi bir karışıklık yaşamayacaksınız. Gayet açık, bulutsuz bir gecede, bir yaz gecesinde dolunayı nasıl görüyorsanız aynı şekilde. La tudahune fi ru'yetihi. Onu görmekte herhangi bir zorluk çekmeyeceksiniz. Fe in istata'tum en tuğlebu ala salatin Fe in istata'tum en la tuğlebu ala salatin kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha fef'alu. Güneş doğmadan ve güneş batmadan önce kılınan o iki namazı geçirmemeye muktedir olabilirseniz fef'alu, bunu yapın. Özellikle güneş doğmadan önce kılınan ve güneş batmadan önce kılınan o iki namaz, bu iki namaza özellikle riayet edin. Sümme kal, sonra şöyle buyurdu. Fesebbih bihamdi rabbike kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Ey Habibim, güneş doğmadan önce ve güneş batmadan önce Rabbine hamd ile, tesbih eyle, namaz kıl. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde bu ayeti kerimeye dayanarak, onu delil olarak kabul ederek bu iki namazın, sabah namazının ve yatsı namazının önemine işaret ediyor. Aman bu namazları geçirmemeye gayret edin. Mayıs ayında, Haziran ayında bu namazlar erken saatlerde kılınmaya başladığında sabah namazı önce cemaatinden insanlar mahrum kalır. Sonra giderek işte güneşin doğmasına 5-10 dakika kala falan derken, evet, yıl içerisinde en çok dikkat edeceğimiz Nisan, Mayıs, Haziran ayları, sabah namazının erken kılındığı saatler, güneşin erken doğduğu günler bizim için çok çok önemli. İkindi namazı da meşguliyet zamanında, yolculukta, bir yerden dönerken, bir işin sonunda, iş bitiminde denk geldiği için veya evde misafir varken misafirin gitme anında ikindi namazının da güneş batışına doğru, güneş batımına doğru ertelenmesi olayı yaşanıyor. Tilke salatül münafikin diye başlayan bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu münafıkların namazıdır. Kılmaz, kılmaz, kılmaz. Nihayet güneş batmaya yakın ikindi namazını kılmaya çalışır diyor münafıkların alametlerinden biri olarak. Rabbim muhafaza eylesin. Namaza odaklı bir hayat, namaza endeksli bir hayat, hayatımızı namaza göre ayarlamak. Bir yere gidiyoruz, efendim namazı orada mı kılacağız, dönüşte mi?
Namazı planlayarak hareket ettiğimizde bırakın namazın geçmesi, cemaati dahi kaçırmamız mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bu namaz hayatımızın gündemi olmalı. Namazı vaktinde kılma gayreti, ilk saatinde, ilk vaktinde kılma çabası hepimizin çabası olmalıdır. Ve hanımlar da beyleri, oğulları, kardeşleri, yakınları, erkekleri de cemaatle namaza teşvik ederek onların bu ecir ve sevabından istifade etmelidir. Birlik ruhu, beraberlik ruhu camide cemaatle namaz kılmakla başlar. Sabah namazına kapılar gıcırdayarak açıldığında komşuyla sabah namazı yolunda selamlaştığımızda o komşular arasındaki sevgi, muhabbet, hürmet elbette farklı olacaktır. Allah'a emanet olun efendim.